Dinle seni çılgın hayran. Bizi bırakmayacaksan seninle kavga edeceğiz, anladın mı?
Tavşanlarla uğraşma.
Ayrıca erkek basketbolcular bizimle. Size ne yaparlar biliyor musunuz? Defol. Ice pizza.
Kakao.
Kızlar duydunuz mu? Tavşanlar hayranlarıyla nasıl konuşuyor? Çok kaba. Böyle bir tacın mı var? O yüzden mi bu kadar yaramazsın?
Kızlar, beni unuttunuz mu?
Thomas, kız kıza konuşuyoruz.
Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Ve sen de benim. Seni, seviyorum.
Seni Kızlar bakın yine arıyor. Kurbağalar dinleyin, anlamıyorsunuz. Daha önce hiç bu kadar çılgın hayranlarımız olmamıştı.
Bu hayran çok tuhaf.
Evet ve telefon numaralarımızı buluyor.
Herkesin.
yedi yirmi dört telefon numaralarımızı paylaşıyor. Merhaba, dinle. Eğer hayranımızsan neden telefon numaralarımızı başkalarıyla paylaşıyorsun? Ne? Okulumuza mı geleceksin? Nerede olduğunu bile bilmiyorsun. Hoşça kal.
Ne?
Okulumuzu bulup geleceğini söyledi. Vay canına, belalı bir hayran.
Fanlar birbirinden farklı olabilir. Normal olanlar var ve öyleymiş gibi davrananlar var. Eğer okulu bulursa hallederiz.
Lanet olsun.
Tavşan ödedi mi?
Hayır, hayranlarıyla konuşuyorlar.
Anlamadım. Çılgın hayranlar mı var?
Bilmiyorum, muhtemelen evet.
Tavşan ödemek için pizzaya bakın. Unutmayın.
Ice her zaman ödeme yaparlar ve bahşiş verirler. Tavşanlar siz bittiniz. Fanlarınız okula gelmek istiyor ve siz buna karşısınız.
Telefon numarasını kaydetmek önemli değil ki. Keşke birisi telefon numaramı herkesle paylaşsa.
Tamam kurbağalar, isterseniz size telefon numarasını verelim, o sizi arasın.
Ancak sizinle iletişim kurması pek olası değil. Çünkü o bizim hayranımız.
Çılgın bir hayran. Kızlar tekrar arıyor. Kaç telefon numarası olduğunu anlamıyorum. Her şeyi engelleyecek zamanım yok. Çılgın hayranınız okula gelirse bize hayran olacak. Ve çabucak sizi unutacak. Biz güzel kurbağaları görmedi.
Ve ona telefon numaramızı vereceğiz. Böylece bizi her zaman arayabilecek.
Umarım okulu bulamaz.
Pizza daha fazla kakao alabilir miyiz?
Tamam kızlar, yapıyorum.
Ödemelerini sağlayın.
Mary, sinemaya, güzellik salonuna ve alışverişe gidelim.
Evet evet evet. Karina, ben buradayım. Erkek arkadaşın Thomas. Beni unutuyor musun?
Ama şu anda Mary ile daha çok ilgileniyorum.
Ve benim için taze bir greyfurt. Bu Mary nereden geldi?
Sen de duydun mu? Bu yemek isteyen aç bir filin sesi. Ve bu da pençesi yaralanmış bir aslan. Her gün hayvanların hayatını kurtarıyorum ve yardımına ihtiyacım var. Bu hayvanları en iyi hallerine getirelim ve her biri için ev inşa edelim. Şimdi oyunumuzu indir. Hayvan arkadaşlarımız seni bekliyor.
Eğer Zalina bize yalan söylediyse ben de ona yalan söyleyeceğim. Yapacağım. Julie duydu. Derisini soydu.
Evet.
Kızlar, bence amigo olmayacaksınız. Zombiler sadece bizi kullandı.
Yani siz mi geldiniz?
Zebra kostümlerimiz nerede?
Zalina, bugün için söz vermiştin. Ne oldu?
Ezikler bağırmayın. Burada olmaktan korkuyoruz. Eğer birisi bizi görürse...
Biri bizi görürse hallederim.
O kadar basit değil. Amigo olmak o kadar kolay değil.
Amigo olacağımıza söz verdiniz.
Bizi mi kullandınız? Siz bizi mi kullandınız?
Gigi, geri gel. Tavşan ve kurbağalardan kurtulmanın bu kadar basit olduğunu mu düşünüyorsunuz? Kostümlerine veda etmek istemiyorlar.
Onlara veda etmeyecekler. Üçüncü amigo takımı oluşturulmalı.
Ah işte buradasın. Sadece bir amigo olacağına söz verdin.
Bir zebra amigo takımı.
Neden üçüncü takım olmamız gerekiyor? İlk olmak istiyoruz.
Yani ezikler, bugün tavşan ve kurbağa üniformalarını çaldınız.
Onların üniformaları var.
Sonra hayalinizdeki zebra üniformasını alacaksınız.
Beyler duydunuz mu? Her şeyi bizim yapmamızı istiyorlar.
Hayır Zalina, gidip üniformayı kendimiz çalacağız.
Evet ve zebra üniformasını bekliyoruz. Yani kızlar bekliyor. Maskot kostümü istiyorum.
Şimdi red mi ediyorsun?
Şansınızı kaybettiniz.
Görevi tamamlamadınız.
Görevi tamamlamazsanız amigo olamayacaksınız.
Düşünün, her şeyi geri döndürme şansınız var.
Hayalim gerçekleşmeyecek mi?
Julie, amigo olacağız.
Peki çalacak mıyız yani?
Hayalim gerçekleşmeyecek mi?
Julie, amigo olacağız.
Peki tavşan ve kurbağa kostümlerini mi çalacağız?
Bronze bekle. Bunun ciddi bir karar olduğunu anlamıyor musun? Düşünmek zorundayız. Gigi, sen kostümleri çal ve biz de Bronze'la orada olacağız.
Güzel, Gigi her zaman olduğu gibi kullanılıyor.
Yapabiliriz.
Yani futbolcular.
Karar verdik. Cadılar Bayramı'nda bal kabağı yiyeceğiz. Halloween için zaten bir kıyafet seçtim. Güzel bir cadı olacağım.
Cadılar Bayramı'nda kim olacağınıza biz karar veriyoruz.
Bu okulun yöneticileri olarak.
Her yıl Cadılar Bayramı'nda cadı gibi giyinirim. Başka kim olarak giyinebilirsin ki, zaten cadısın.
Onlarla uğraşmamak daha iyidir. Onlar çok fena.
Umrumda değil. Tabii ki umursamıyorsun. Çünkü zaten bal kabağına benziyorsun.
Tipik bir bal kabağı gibi olun. Büyük bir bal kabağı. Kafanıza bir mum koymayı unutmayın.
Hey, kız arkadaşıma dikkat et.
Onların saçma şeylerini kabul etmiyorum.
Cadılar Bayramı'nda büyük bir bal kabağı olmalısın. Gerçek bir bal kabağı. Bekle. Cadılar Bayramı için kayıp bir kız olmak isterdim.
En azından kayıp bir kız olabilir mi? Bir yıldır bu kostümü dikiyor. O gerçekten kayıp bir kız. Bu yüzden Cadılar Bayramı'nda bal kabağı olacaksın. Hayır kızlar, lanet olsun. Beni tekrar arıyor. Çılgın bir hayran bu. Şimdi cevap vereceğim.
Evet, cevap ver.
Merhaba. Beni aramayı bırak.
Tavşan.
Tavşan. Beni bir kere daha ararsan...
Ne?
Ne? Tavşanlar, size bir şey söyleyeceğiz. Buraya gelin.
Cadılar Bayramı kostümlerini tartışıyoruz. Tamam, hadi gidelim. Kim olduğumuzu söyleyin. Cadılar Bayramı yakında.
Tavşanlar Cadılar Bayramı'nda iskelet olacaklar.
Tartışma istemiyoruz. Kabak ve iskelet. Sizin için zaten bir program yazıldı. Ne?
Ne? İskelet mi?
Siz iskelet olabilirsiniz. Cadılar Bayramı'nda belirli kostümlerimiz var ve onları değiştirmeyeceğiz.
O zaman kostümlerinle evde kutlarsın bayramı.
Biz havalı olacağız. Gerisi de
Bal kabakları, iskelet ve zombi olacak.
Anlaşıldı kızlar. Fareler herkesi gölgede bırakmaya karar vermiş.
İşe yaramayacak.
Of hayır kızlar, beni tekrar arıyor. Beni kızdırıyor. Beni aramayı bırakabilir misin?
Dayan, görünüşe göre bizi ciddiye almadılar.
İskelet kostümü giymeyecekler ve Cadılar Bayramı'nda olacaklar.
Neden bakıyorsunuz?
Neden bakıyorsunuz? Kabaklar.
Erkekler, peki kızlara hediye aldınız mı? Hayır.
Hayır.
Dalga mı geçiyorsunuz ya? E kızlar bize nasıl geri dönecekler? Herkese bir buket çiçek ve küçük bir hediye dedim. Salak mısınız?
Smile.
Smile. Dinle tavşan. Neden burada oturup bizi dinliyorsun?
Kızları bekliyorum. Antrenman yapmamız gerekiyor.
Kızların sürekli antrenman yapmaktan hoşlandığını sanmıyorum.
Maskot, tavşanlar eğitimlerden bıktı.
Eğitim, eğitim. Kızlara konuşmalarımızdan bahsetmeye cesaret etmezsin değil mi? Umarım onlara hiçbir şey söylemezsin.
Yapmaz. Korkak tavşan. <laughs> Basketbolcular çok korkunçsunuz. Kızlar asla size geri dönmeyecek.
Oo,
Şikayet etmek için koşuyorsun değil mi?
sakın ağzından bir şey kaçırayım deme.
Tamam çocuklar, bana para verin. Kızlar için çiçek ve hediyeler içeren bir sipariş vereyim.
Bu ne ya? Bir kişi dinliyordu, başkaları da çıktı arkasından.
Hey arkadaşlar, spor salonundan ayrılın.
Burası ortak bir salon.
Bizi kovmaya çalışıyorsunuz basketbolcular.
Koşuyorlar, eğleniyorlar. Yaptıkları tek şey koşmak ve eğlenmek.
Tamam çocuklar, amigo kızlar için dört buket ve dört oyuncak sipariş edelim.
Çok garip kızlar. Aramayı bıraktı. Ne düşünüyorsunuz? Neden acaba?
Sim kartı kayboldu ya da telefon numaraları yok oldu. Diana, endişelenme. Telefon numarasını kaybetmiştir.
Kızlar merhaba, spor salonuna gidelim. Basketbolcular beni oradan kovdu.
Maskot, niye böyle içeri giriyorsun? Çok korktum. Bunun çılgın hayran olduğunu düşündüm. Onunla sorun yaşıyoruz.
Çılgınlığından korkuyoruz. Evet ve bu bir adam.
Kaç tane numarayı engellediğimi biliyor musun? seksen dört. Sürekli farklı numaralardan arıyor.
Ama çağrılar şimdilik durdu.
Kızlar çok havalısınız. Çok fazla hayranınız var. Hatta deli gibiler.
Maskot, anlamıyorsun. Bu fan telefon numaramızı paylaşıyor.
Kızlar endişelenmenize gerek yok. Hayranlar harika.
Evet harika. Ama bu farklı. Evet, ondan biraz korkuyoruz.
Korkmamanızı öneren kabarık bir tavşan her zaman yanınızda. Bu basketbolcuları eğitmek ve kovmak için spor salonuna gidelim.
Tamam kızlar, maskot haklı. Hadi gidelim. Dikkatimizi toparlamalıyız.
Gigi orada mı?
Evet, bu yüzden kostümleri çalamıyorum.
Sorun değil, bekleyeceğiz.
Umarım her şey yolunda gider.
Evet, şimdi ne hakkında konuştuklarını dinliyorum ama duymak zor. Ve aslında bu çılgın fanı mahvetmeliyiz.
Evet, onu vidalamalıyız. Gigi?
İyiyim. Kostümleri çalacağım.
Evet, amigo olacağız.
Maskot kostümü olmaması üzücü. Onu da bozardım.
Beyler, tavşan okuluna girdim. Şimdi dersleri var ve ben onların dolaplarının yakınındayım. Ben onların çılgın hayranıyım. Onlardan biriyle fotoğraf çekeceğim. Diana'nın dolabını bulacağım ve içinde ne olduğunu göstereceğim. Bakın Diana'nın dolabı. Beyler, kesinlikle Diana'nın dolabı. Yarın amigolarla bir toplantım var. Düşünebiliyor musunuz?
Kızlar bekleyin. Kim o? Birisi Diana'nın dolabına gizlice giriyor.
Selam, kimsin?
Beyler, kurbağaları buldum. Diana'nın düşmanları. Korkunçlar. Tavşan amigolarını sevmezler.
Sen tavşanların çılgın hayranı. Bize boşuna rastladın.
Tavşanın hayranısın ama onlar senden nefret ediyor.
Onlara görünmesen iyi edersin.
Beyler, düşünebiliyor musunuz? Beni tavşana karşı kışkırtıyorlar. Kurbağalar çok fena.
Ne dedi? O gerçekten çılgın bir hayran.
Tavşanın onunla nasıl buluşacağını hayal edebiliyorum.
Bunny'nin çılgın hayranları var ve bizim de normal hayranlarımız var.
Hayranlarımız mı var?
Tabii ki Stella. Telefon numaralarımızı bilmiyorlar. Buyurun kakaonuz.
Teşekkürler. Harika bir ruh hali içindeyim. Sizinle bazı iyi haberler paylaşmak istiyorum.
Hangi haber? Sen ve Koç Ebi sonunda evleniyor musunuz?
Hayır, düğün bir ay sonra. Hazırlık aşamasındayız. Abby bir köpeği evcilleştirmeme izin verdi.
Vay! Hangi cins?
Terrier cinsi mi, York mu?
Hayır. Harlequin Büyük Danimarkalı.
Çok havalı.
Vay. Ama o köpeğin yüksekliği iki metre falandır.
Hayır, hiçbir şey anlamıyorsun. Büyük adam için büyük köpek işte. Yeni arkadaşım için isim konusunda bana yardım etsen iyi olur.
Sanırım Jerry.
Pizza olur mu? Öyle bir köpek için Jerry ismi çok saçma. Rex daha iyi. Çocuklar, sıfır yaratıcılık. Harika bir isim olmalı.
Ne olduğunu biliyorsun. Arkadaşına Ice de.
Pizza ne? Harika. Evcil hayranıma Ice diyeceğim. Teşekkürler pizza.
Öğretmen Mike, köpeğinizi buraya getirin. Onunla tanışmak istiyoruz.
Evet, Ice.
Çocuklar, aklınızı mı kaçırdınız? Maskotu kim rencide etti?
Kime yumruk atalım?
Hepsi.
Çocuklar yetişkinsiniz ama beyniniz yok.
Basketbolcular, büyüme zamanı.
Neden her zaman konuşmalarımızı dinliyor? Katılıyorum. Bu kabarık tavşan sürekli buralarda. Kızlar, spor salonunun bizim antrenmanımız için olduğunu söyleyin onlara.
Maskot, rahatla. Basketbolcular, biliyor musunuz? Burada bizim ve maskotun önünde gösteriş yapıyorsunuz ve sorunlarımız var.
Çılgın bir hayranımız var. Bizi arıyor ve telefon numaralarımızı paylaşıyor.
Ne yapmalıyız? Korumalıyız. Bizi umursamıyorsunuz. O zaman niye size sahip çıkalım? Belki de yeni çılgın bir hayranım vardır ha Diana? Olabilir mi?
Biliyor musun basketbolcu? Gitmekte özgürsün ama bence beynin hiç olmayacak.
Daha zeki erkeklere ihtiyacımız var. Bence de.
Çok iyi. Kurye çiçek ve oyuncakları bize getirecek ama biz kızlarla tartıştık. Hadi çocuklar, çiçek alıp onlara vereceğiz ve bir şeyleri tekrar düzelteceğiz. Ve sen maskot, kızların eteğinin arkasına saklanmaya devam et.
Bakın <laughs> tavşanlar burada eğitim görüyor. İşte tavşan. Çok havalıyım, çok heyecanlıyım. Burada başka neler olduğunu göreceğiz. Çocuklar kıpırdayın hadi. Bir kurye geldi. Bakın tavşanların erkek arkadaşları. Basketbolcular.
Ah, hepsini mahvettiler. Öncelikle bu çılgın hayran ve şimdi de basketbolcular.
Sanırım antrenman olmayacak.
Maskot, bu kadar sıkıcı olmayı bırak.
Beyler bakın zombilerin dolapları. Ama sıkıcılar ve ilginç değiller. Tavşan şimdi gelecek. Amigolarla fotoğraf çektireceğim. Kızlar orada ne var?
O çılgın bir hayran.
Kahretsin, neden basketbolcularla tartıştık? Şimdi nasıl gitmeliyiz?
Kızlar sadece gideceğiz. Hepsi bu.
Hayranlardan korkuyor musun? Bırak gideyim, ne olacak?
Hayır, anlamıyorsun, sadece gidemeyiz. Bizi görmemeli.
Gerçekten bizi kovalıyor.
Ve ne önerirsiniz? Burada mı uyuyayım?
Hayır maskot, gidene kadar bekle.
Ya yapmazsa? Harika. Son ders ve okul yakında kapanacak.
Anlamıyorum ya, neden korkuyorsun ki?
Maskot, bu çılgın hayrandan korkuyoruz.
O tuhaf.
Aman tanrım.
Korkunç. Okul kapalı.
Evet, garip hayranı görmeyeceğiz.
Okulda kalıp kalmadığını düşünelim.
Evet millet, bizi beğenin, kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni havalı bölümlerimizi bekleyin. Yarına kadar bize umut olsun. Herkese güle güle.
Okulun spor salonunda gece hiç uyumadım.
Evet, annem evde beni bekliyor.
Aman tanrım, kötü bir bağlantı.
Kahretsin. Umarım bizi aramaya başlarlar.